Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili akrep burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Kasım ayı içerisinde aşk hayatı, iş hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili efendim akrep burçları. Tarot'tan tek soru yüz T L, kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım efendim. Önce sağlık diyoruz sevgili akrepler için. Akrepler, memnun olmadığınız şeyden vazgeçeceksiniz. Sağlığınızla alakalı. Örneğin sigara kullanıyorsunuz ama memnun değilsiniz. Bırakacaksınız, bırakmaya yelteneceksiniz. Efendim alkol kullanıyorsunuz, alkolü bırakmak isteyeceksiniz, memnun değilsiniz. Veya spor yapıyorsunuz veya diyet yapıyorsun ama memnun değilsin. Memnun olmadığın şeyi değiştireceksin. Evet, değiştireceksin, değişimlere doğru gideceksin. Sağlıkla alakalı hoşuna gitmeyen şeyleri değiştireceksin. Sevgili akrepler, böyle bir döngü sizleri beklemekte. İş hayatına gelindiğinde gereklinin elinden tutacaksınız, gereksizlere yan döneceksin, sırt döneceksin iş hayatıyla alakalı, kendi yolunda ilerleyeceksin sevgili akrepler. Manevi destekler görebilirsin. İş başvuruları yaptıysan gel başla çalış diyebilirler. Bir anda iş sahibi olabilirsin veya iş kuracaksın. Efendim maceralara atılabilirsin. İş hayatıyla alakalı maceralara atılma durumu var. Efendim kara kedilere de dikkat edin. Üçüncü ara bozucu, efendim ayak kaydırıcı üçüncü şahıslara da dikkat edin. Dikkatli olun maceraya atılırken sevgili akrep burçları. Aşk hayatına gelindiğinde gece uykusuzluğu çekenler var. Mutsuz olanlar var. Ağlar, üzgün vaziyette olanlar var. Tabii bu sizin iç dünyanız. Üzgün, mutsuz olanlar var. Küssünüz, barışamıyorsunuz. Bir türlü uzlaşamıyorsunuz efendim. Bazıları da ben çıkamıyorum işin içinden diyor. Aşk hayatıyla alakalı işin içinden çıkamadığım için benim kötü alışkanlıkları bırakmam lazım diyor. Bu duygu düşünceleri taşıyorlar. Bazıları ise seçim güçlüğü yapamıyor. Yani Seçemiyor bir türlü, seçim güçlüğü yapıyor. Bir türlü seçimini yapamıyor. İki kişi, üç kişi arasında kalmış, kimi seçeceğini bilemez halde bazı akrepler. Ani kararlar verebilirsiniz. Aniden ya bitişe gideceksiniz ya da efendim nişanlanacaksın, evlilik kararı alacaksın, sevgililik kararı alacaksın. Böyle bir delilik sizi bekliyor. Ani kararlar verebilirsiniz Kasım ayı içerisinde. Bazılarınız mahrumum diyor, haberler yolda geliyor sevgili efendim akrepler. Bazılarınız da cazibe altında, etki altında. Bazılarınız da ben bağlıyım, sana gelemiyorum, ben engelliyim diyor sevgili aşk hayatıyla alakalı sevgili akreplerde. Ani değişimlere, ani haberleşmelere efendim açık olun sevgili akrepler efendim aşk hayatıyla alakalı. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.